Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde bizler yangın çıktığı zaman, Türkiye'de yangınlar çıktığı zaman, özellikle batı illerinden yangınlar çıktığı zaman bir seferberlik ilan edilirdi ve her yerde herkes bir çabayla bu yangını söndürmek için e, harekete geçerdi. Uçaklar kiralanırdı, yurt dışından helikopterler getirilirdi. Hatta yangın söndürme araçları yetmiyordu. Çevre illerdeki bütün yangın söndürme araçları seferber e, yapılırdı ve herkes üzüntüsünü bir şekilde dile getirirdi. İşte bir ağaç yakmanın, bir insan öldürmenin, bir canlı öldürmeye bedel olduğu falan naralara atılırdı. Onun, o da değil, hatta bir yurt dışında bir yangın olduğu zaman, örneğin Avustralya'da hatırlıyoruz bir yangın yaşandı. O yangın sırasında herkes çok üzüldü ki üzülmesi de gerekiyordu zaten. İşte doğa yok ediliyor, ormanlık alanlar yok ediliyor. Onunla birlikte sadece ormanlık alanlar değil, çalılar değil, içerisinde yaşayan binlerce hayvan türünün de yok edileceği e, söylenerek harekete geçiliyordu. Yardım gönderiliyordu, işte e, ülkeler harekete geçiyordu. Şimdi söz konusu Kürt illeri ya da Kürt dağları olduğu zaman her şey farklılaşıyor arkadaşlar. Bakınız günlerdir Lice'de çıkartılan, bilinçli olarak çıkartıldığı söyleniyor. Bilinçli olarak askerler tarafından bunun yakılıp o bölgeden uzaklaştırıldığı söyleniyor. Ve bölgede öyle bir bölge ki böyle insanlara ulaşıp söndürmesi de çok mümkün değil. Ee, inanın iki gündür, üç gündür bu e, devam ediyor bu yangın. Dibek'te Yolçatı, Çağdaş, Çımar ve e, Henyat merkezlerinde, beş merkeze devam ediyor. Saatlerdir herkes izliyor. Bir helikopter kalkmadı. Yangın söndürme helikopteri kalkmadı. Yangın söndürme, söndürme uçağı kalkmadı. Bir yetkiliden herhangi bir açıklama yapmadı. Çevre, il, çevre illerden herhangi bir yardımın gitmesi talep edilip ya da gönderilmedi. iki üç tane belediyenin sakat arabası gönderildi oraya. O da yokuşlarda kaldıkları için, gidemedikleri için ulaşamadılar yangın yerine. İnsanlar, köylüler, orada yaşayanlar kendi çabalarıyla söndürmeye çalıştılar. Kendi evlerini kurtarmaya çalıştılar. Hükümetten ses yok, devletten ses yok, yetkililerden ses yok. Kimsenin umurunda değil. Sadece Kürt, oradaki e, çalıları yakmak değil mesele. Mesele Kürt topraklarını tamamen çöl haline getirmektir arkadaşlar. İnsan bazen şöyle düşünüyor. Ya Lice acaba Türkiye toprakları o bölge e, haritası içerisinde değil mi acaba? Hani yeri geldiği zaman siz vatan milletin bölünmemesi için işte bir çakıl toprak için canınızı veriyordunuz. Bir çakıl toprak değil, orada yüz binlerce insan, yüz binlerce canlı kayboldu gitti ya. Bakın şu alev alev yanan yerlere bakar mısınız arkadaşlar?
Yani insan, insan baktığı zaman, insan bu görüntülere baktığı zaman kendisini yabancı bir ülkede hissediyor. Günlerdir devam eden bir yangın var. Herhangi bir söndürmek için bir çaba yok. Devletin yaptığı hiçbir şey yok. İtfaiye müdahale etmiyor. İnsanların dışarıda gelmesi engellenmiş. E efendim mecliste tartışmalar var. Sosyal medya e, yasağı gündemde. Tek gündem sosyal medya. E sosyal medya niye getirildi arkadaş? İşte bu tür olayların yansımaması için, bu tür felaketlerin insanlara duyurulmaması içindir. Başka ne için olacak ki? Bilmiyorum, günlerdir bu böyle insanın içini eriyip götürüyor. Sadece Lice'de değil, e, Kürt bölgelerinin, Kürt kentlerinin büyük bir kısmında yangınlar çıkartılıyor. Bu son dönemlerde Cudi'de, Gabbar'da günlerdir yanan ormanlar var. Müdahale eden hiç kimse yok. Oysa ki e, öte taraftan reklamı yapıyor. Biz işte bu kadar fidan diktik, bu kadar bilmem ne yaptık. Söz konusu Kürt bölgeleri olduğu zaman yani e, bilmiyorum, çok farklı bir yaklaşım var. E, bu konuda hükümetin, bu konuda devletin artık bu iki yüzlülüğünü bırakması gerekiyor. Devlet sahip çıkmıyor zaten. Bence oradaki halk artık kendi kendine sahip çıksın. Başka da bir çaresi yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.